Ben ne yapacağım ya?
Kız böyle yapacaksın ha, böyle içecek.
Sen de elinin altına tut.
Ben daha böyle tutayım.
Video mu çekiyor?
Bak. Benim nedenim mi hayat? Görüyor musun? İçiyor mu içmiyor mu? <laughs> Hadi bak. Bak. Alırım suyu.
<laughs> Nereye alıyorsun ya?
Ne varmış orada bir bakalım.
Bak. Aa, görüyorsun değil mi? Bak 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 bak.
Oo, bir tek taş çıktı.
Bak. Bak.
Ee, bu tek taşın anlamı ne?
Hanginiz alıyorsunuz? Tek başına. Evlilik teklifi abi. Hangisi de?
Bir dakika dur.
Hangisi de lan? Sağ mı sol mu?
Gel buraya. Diz çök. Diz çökeceksin abi.
Çökeyim bari be.
Diz çökeceksin.
Evet.
Evet, yaylada
Gel lan.
Önce sol.
Pınarbaşı'nda evlilik teklifi.
Sol.
Ha. Tamam. Oldu mu?
Alkış, alkış, alkış.
Çek abi çek. Ha. Yetişsene abi böyle hayatı. <laughs>
Peki düğün günü ne zaman?
En yakın sürede aldı. Çektin mi lan?
Fındık sonu öyle mi? Fındık sonu.
Tamam dur çıkma. Önüne güzel bir fotoğraf alalım.
Şunu da al da.
Yok ondan alalım.
Kasketine.
Fındık sonu. Ama gelinden cevap gelmedi.
Hani?
Evet.
Gelin hala düşünüyor.
Ha evet diyeceğim, bağıracaksın ya ana. <laughs> Çek beni çek.
Heh.
Beni çek.
Aynen.
Ha.
Ama damat ısrarcı.
Çekecek abi. Bir daha işte cevabı.
Bak bu tarafa.
Evet.
Bir daha da lan ses yok ya.
<laughs>
Diyor ki kararı almadan buradan kalkmam diyor.
Tamam, evet.
Bak dizlerim çözdü bak.
Evet dedi, evet dedi, evet dedi. Alkış, alkış, alkış.
Bak gördün mü? Yeter abi. Ben sallayayım.
Evet, mutluluklar diliyoruz gençler.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Tamam orada fotoğraf çekelim.